Gümüşhane'nin Yağmurdere'ye bağlı Dumanlıköy sınırlarında yer alan Taşköprü Yaylası, 2140 metre yüksekliğiyle mükemmel bir yayla havasındadır. Gümüşhane il merkezine yaklaşık 50 kilometre mesafede bulunan yaylaya Gümüşhane Yağmurdere yol güzergahından ulaşılmaktadır. Bu yolun 40 kilometresi asfalttır, 10 kilometresi stabilizedir. Ama çok rahatlıkla buraya ulaşabilirsiniz. Yayla çevresini saran rengarenk kır çiçekleri ve çayırlarla göz alıcı bir manzaraya sahiptir. Buz gibi soğuk suları ve serin havası özellikle yaz aylarında ziyaretçilere ferahlatıcı bir ortam sağlar. Yayla ve çevresi endemik otsu bitki çeşitleri açısından zengindir. Sarıçam, ladin, göknar, meşe, yabani elma ve kuşburnu gibi birçok tür burada yetişmektedir. Taşköprü Yaylası ve çevresinde tavşan, tilki, karaca, çengel boynuzlu dağ keçisi, ayı, kurt gibi memeli hayvanların yanı sıra kartal, akbaba, baykuş gibi yırtıcı türler de yaşar. Yayla adını Fatih Sultan Mehmet'in 1461 yılında Trabzon'un fethi sırasında yaptırdığı rivayet edilen tarihi Taşköprü'den alır. Bu köprü Horasan harcıyla inşa edilmiş olup bölgedeki diğer yapılardan farklı bir mimariye sahiptir. Ayrıca tarihi İpek Yolu'nun Bayburt'tan sahile yönelen kollarından biri bu yayladan geçmektedir. Taşköprü Yaylası doğa yürüyüşçüleri, fotoğrafçılık, kampçılık ve çim kayağı gibi aktiviteler için uygundur. Yaylada özel sektöre ait otel ve bungalov tipi evlerden oluşan konaklama tesisleri mevcuttur. Ayrıca alabalık tesisleri, marketler, kasaplar, kıraathaneler, fırınlar, lokantalar, bir PTT şubesi, cami, hatta otopark, akaryakıt istasyonu, futbol sahası ve oto tamircileri gibi tesisler bulunmaktadır. Yaylaya hem Trabzon hem de Gümüşhane tarafından ulaşım çok rahattır. Evet, şimdi Taşköprü Yaylası'ndan diğer güzel bir coğrafyaya geçiyoruz. İzlemeye devam ediniz.
Yukarı Uluköy Kürtün ilçesine bağlı bir beldedir. Nüfusu 600 civarındadır. Kürtün'e mesafesi 5 kilometredir. Kürtün Kalesi Uluköy'ün doğusunda olup, köye tam hakim tepededir. Tepeye bakıldığında kaleyi görmek mümkün değildir. Çünkü kale tepenin içi oyularak inşa edilmiştir. Tepenin 8-10 metre kuzey yönünden yaklaşık 4 metre kar genişliğinde bir girişi bulunmaktadır.
Ancak söz konusu giriş çeşitli nedenlerle taşlarla doldurulmuştur. İçerisine giriş mümkün değildir. Yöre halkının bu kaleye izafeten bu bölgeye Kaleyanı adı vermişlerdir. Halkın anlattığına göre kaleye merdivenlerle inilmekte, iç mekan birçok kat ve galeriden oluşmaktadır. Kalenin giriş kısmı dörtgen olup, köşeleri oval olarak bir çeşit harçtan yapılmıştır. Kalenin milattan sonra 6. yüzyılda Roma İmparatorluğu döneminde yapıldığı tahmin edilmektedir.
Evet, şimdi Yukarı Uluköy'den biraz fotoğraflarla manzarayı tekrar seyredelim. Ve bundan sonra belki sırada Gümüşhane'deki sizin köyünüz yer alacak. Bakalım hangi köy gelecek şimdi sıradan. Sabırla ve sabırsızlıkla bekliyoruz ve bu arada şu manzaraların, şu yeşilliğin, şu doğanın tadını çıkarıyoruz. Bütün dağlarımız, bütün köylerimiz, bütün coğrafyamız, özellikle Karadeniz olunca eşsiz tabii ki. İşte insan şuralarda nasıl yuvarlanır tepeden aşağıya doğru. Şu yollarda nasıl yürür sakin sakin, serin serin. Ya ben bu Yukarı Uluköy'üne özellikle çok bayıldım yani. Gerçekten coğrafyası çok güzel. Of, of. Şimdi bir köy olsa da orada yaşasak dediğimiz köylerden birisi bence Yukarı Uluköy. Gerçi Gümüşhane'de o kadar çok güzel köy var ki. Yani hangi birini anlatsak. Evet. Buradaki bak teyzelerimizin manzaraları, fotoğrafları da çok güzel ya. Ne kadar güzeller. Evet, yine bir köylü ailemiz.
Gümüşhane'nin Şiran ilçesine bağlı Kırıntı Köyü'nün nüfusu, 2023 yılı itibarıyla 149 kişidir. Bu nüfusun 72'si erkek, 77'si ise kadındır. Kırıntı Köyü, Şiran ilçe merkezine yaklaşık 16 kilometre uzaklıkta bulunmakta ve Gümüşhane şehir merkezine yaklaşık 27 kilometre mesafededir. Köy, özellikle geçmiş yıllarda nüfus dalgalanmaları yaşamış olup, 2021 yılında 82 olan nüfusu, son 2 yılda hızlı bir artış göstererek mevcut sayısına ulaştı. Doğal güzellikleri, dağlar, yaylalar ve yeşilliklerle çevrili Kırıntı Köyü, özellikle bahar ve yaz aylarında doğa yürüyüşleri ve fotoğrafçılık için ideal bir yer. Temiz havası ve yemyeşil alanlarıyla ziyaretçilerine huzur verir. Tarih ve kültür. Bölgenin kültürel geçmişini yansıtan geleneksel yapılar ve mimari dokular köyde hala korunmaktadır. Özellikle eski evler ve köydeki camiler, Karadeniz mimarisini yansıtır. Yayla yaşamı, köy halkı yaylacılık geleneğini devam ettirir. Yaz aylarında yaylalara çıkarak geleneksel yayla yaşamını sürdürürler. Tarım ve hayvancılık. Geçim kaynağı olarak tarım ve hayvancılık ön plandadır.
Özellikle arpa, buğday gibi tarım ürünleri yetiştirilir, hayvancılık ise daha çok küçükbaş hayvanlar üzerinden yapılır. Yöresel lezzetler, Kırıntı köyünde Karadeniz mutfağının kendine has tatları bulunur. Mısır ekmeği, kuymak, kara lahana çorbası ve etli yemekler öne çıkar. Kırıntı Köyü, Karadeniz'in doğası ve kültürünü en güzel yansıtan yerlerden biridir.
Bu müthiş köy, Gümüşhane il merkezine 35, Torul ilçesine 10 km uzaklıktadır. Civarındaki Zigana Dağı ve Zigana geçidine Doğu Karadeniz Sıra Dağları'nın Trabzon ve Gümüşhane il sınırının birleştiği mevkiden doğuda Değirmendere'ye olan bölümüne adını vermiştir. 2007 yılından itibaren her yıl Zigana Dağı'nda 25-26 Ocak tarihleri arasında Zigana Kış Şenlikleri düzenlenmektedir. Köyün bilinen en eski tarihi 1530 yıllarında Torul kazasına bağlı bir köy olarak yine geçmekteydi. Ve o dönem köyde Müslüman ve gayrimüslimler bir arada yaşıyordu. Bu dönemlerde 9 Yeniçeri ile 6 sipahinin burada ikamet ettiği belirtilmiştir. 1876 yılında sayımına göre köyde 59 hanede 230 kişi yaşamaktaydı. Limni Gölü, Zigana Köyü sınırları içerisinde bulunan bir köydür. Ladin, sarıçam, ardıç ve köknar ağaçlarıyla çevrilidir. Böğürtlen, mor çiçekli orman gülü ve sarı çiçekler ile zengin bir bitki örtüsüne sahiptir. Sarınoy Yaylası ise yine bu köyün sınırları içindedir. 1700 metre rakımlı bu yayla, yüksek oksijen içeriği ve serin havasıyla bilinir. Doğa yürüyüşleri ve kampçılar için ideal bir ortam sunar. Piraziz yöresinin tarihi oldukça eski köylerinden biridir. Eski adı Zekeriyalu olarak yazılmıştır. İlk iskan sürecini 1390'lı yıllarda Çepni aşiretlerinin başlattığı bilinen bir gerçektir. 1455 yılı kayıtlarında mezra olarak geçen köyde 10 nefer asker oturmakta olduğunu görülüyor. Bu kayıtlar bize köyün askeri bir grup tarafından kurulduğunu, civarda bir yerde garnizon olduğunu göstermektedir.
Köyün kuruluşunda Şeyh Hasan ve Şeyh Ali gibi Alperen zevatın bulunması ilgi çekici bir noktadır. Bununla birlikte bu tarihlerde Zekeri'de bir cami olduğu, Azerbeyoğlu Mustafa Fakih adlı kişinin de bu camide imamlık yaptığı haber edilmektedir. 1485'te 7 kişilik bir askeri zümreden bahsedilirken bu bölge Bozat yöresinin merkeziydi. Şimdi günümüze dönecek olursak köy Giresun il merkezine 42, Piraziz ilçe merkezine 20 kilometre uzaklıktadır. Piraziz'in güneybatısında olup Piraziz Bozat il yoluna 6 kilometre uzaklıktadır. Bozat köyünde ulaşılmaktadır. Köyde 2021 yılı itibariyle 200 kişi yaşamaktadır. Köyün tepelere yayılmış evleri, manzarası, vadi manzarası özellikle harikuladedir. Her zaman yeşil, mis gibi bir havası vardır. İçinden geçen dere mükemmeldir. Çay bahçeleri görülmeye değer harikulade bir manzaraya sahiptir. Burada yazın özellikle gurbetten gelen, köyüne dönen insanlarla birlikte şenlenmekte ve mükemmel bir atmosfer oluşmaktadır. Bu yollarda gitmek, araba kullanmak inanılmaz keyifli ve güzeldir. Son dönemlerde eski evlerin yerine yeni evler yapılmakla birlikte yine de hala eski dokusunu korumakta ve manzara büyülemeye devam etmektedir. Şimdi bu köyün tanıtımına köyden birkaç insan manzarasıyla son veriyoruz ve sıradaki köye geçiyoruz. İyi seyirler, izlemeye devam ediniz. Kazıkbeli Yaylası Gümüşhane'nin bilinmeyen güzelliklerinden biridir. Kürtün ilçesine bağlı olan Söğütlü Köyü sınırları içerisinde yer alır ve köy muhtarının yönetimi altındadır. Kazıkbeli Yaylası'nın ilçe merkezine uzaklığı 37 kilometre olup köye ise 6 kilometrelik bir mesafede yayılır. Doğu Karadeniz bölgesinin en görülesi yerlerinden biri olan yayla, soğuk sularıyla hem Gümüşhane'den hem de çevre illerden gelen misafirleri ağırlar. Yaylada altyapı hizmetleri bulunmaktadır. Manav, bakkal, lokanta, pansiyon, otel ve sağlık hizmetlerinin verildiği bir sağlık ocağı bulunmaktadır. Kazıkbeli Yaylası'ndaki konaklama tesislerinde kalabilir ve kamp eşyalarınızı yanınıza getirirseniz burada kamp da yapabilirsiniz.
Ayrıca yayla karavan için de idealdir. Karavanla gezmeyi ve kamp yapmayı seviyorsanız oldukça uygundur. Ayrıca Kazıkbeli Yaylası sadece bahar ve yazın görülmeye değen bir yer olduğunu sakın düşünmeyin. Kışın da çok güzel manzarası ve bir atmosferi vardır. Burada doğa fotoğrafçılığı yapabilir, temiz havanın, oksijeni ve kışın giderseniz soğuğun tadına varırsınız diyebilirim. Evet, şu manzara çok güzel. Evet, aynı yerin şu an hem yaz ve hem kıştaki manzaralarının fotoğraflarını size birlikte gösteriyorum. Ortadaki cami güzel ama hani mimari olarak ben çok beğenmedim. Daha şık ve güzel bir mimariyle yapılabilirdi. Kazıkbeli Yaylası'nın tepeleri, of şu dumanlı dağlar. İnanılmaz. Şimdi size Kazıkbeli Yaylası'nda düzenlenen festivalden birkaç görüntü ve yerel halkın fotoğraflarıyla baş başa bırakıyorum. Daha sonra sıradaki köyümüze geçeceğiz. Siz de benim gibi yöresel insanların yüzlerini, portre fotoğraflarını seviyorsanız videonun bu bölümü tam size göre. Evet, bunların hepsi şenliklerde çekilmiş fotoğraflar. Evet, şu amcamın kasketi mesela çok güzel. Ceketi, yeleği ve baklava desenli kazağı ile tam bir tipik Karadeniz insanı. Şimdi sıradaki köyümüze ve ilçemize geçiyoruz.
Gümüşhane iline bağlı. Kelkit, Anadolu'nun önemli ticaret ve geçiş yolları üzerinde yer alması nedeniyle tarih boyunca birçok uygarlığa ev sahipliği yapmıştır. Bölge, Hititler, Urartular, Medler, Persler, Pontus Krallığı ve Roma İmparatorluğu gibi uygarlıkların hakimiyetine girmiştir. Roma ve Bizans döneminde bölge stratejik bir geçiş noktasıydı. Kelkit Vadisi, askeri ve ticari yollar için önemliydi. 11. yüzyılda Selçukluların Anadolu'ya gelişiyle Kelkit, Türk hakimiyetine girmiştir. Bölge sırasıyla Saltuklular, Danişmentliler, Mengücekliler ve Anadolu Selçukluları arasında el değiştirmiştir. Osmanlı İmparatorluğu döneminde Kelkit, Erzurum eyaletinin sınırları içinde yer aldı ve önemli bir idari merkez oldu. 20. yüzyılda Kelkit, Gümüşhane'ye bağlı bir ilçe haline geldi. Kelkit Vadisi boyunca uzanan ilçe, Gümüşhane'nin en geniş ve düz arazisine sahiptir.
İlçenin çevresi, Zigana ve Köse Dağları gibi yüksek dağlarla çevrilidir. Kelkit'te Karadeniz ve karasal iklimin etkileri görülür. Yazlar genellikle sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlıdır. Verimli topraklara sahip olan ilçe, tarım, buğday, arpa, fasulye ve hayvancılık açısından önemli bir yere sahiptir. Son yıllarda ceviz yetiştiriciliği ve seracılık gibi alanlarda gelişmeler yaşanmıştır. Tarihi köprüler, camiler ve doğal güzellikler açısından zengindir. Özellikle Kelkit Vadisi doğa yürüyüşleri için cazip bir alan oluşturur. Kelkit, tarihsel zenginliği ve coğrafi avantajlarıyla dikkat çeken bir ilçedir. Stratejik konumu nedeniyle hem geçmişte hem de bugün önemini korumaktadır.